Kurşun kalem, genellikle grafit ve kil karışımından oluşan bir çekirdeğin, ahşap veya başka bir malzeme ile kaplanmasıyla yapılan bir yazı ve çizim aracıdır. Modern kurşun kalemler, yazarken kağıt üzerinde iz bırakan grafit sayesinde işlev görür. Ancak ismi, tarihsel bir yanlış anlamadan kaynaklanır. İnsanlar, grafiti uzun süre kurşunla karıştırmıştır. Modern kurşun kalemlerin çekirdeği, grafit karbonun kristal formu ve kil karışımından oluşur. Grafit, yumuşak ve kaygan yapısıyla kağıt üzerinde kolayca iz bırakır. Kil ise sertlik derecesini ayarlamak için kullanılır. Daha fazla kil, kalemi sertleştirir. Daha az kil ise yumuşak bir yazım sağlar. Örneğin, iki bit kalem, yumuşak, koyu iz bırakır, çizim için idealdir. H B kalem, orta sertlikte genel yazı için uygundur. İki kalem, sert, açık renk iz bırakır, teknik çizimde kullanılır. Peki, bu malzeme grafitken neden kurşun kalem diyoruz? Kurşun kalem adlandırması, tarihsel bir yanlış anlamadan ve dilbilimsel evrimden kaynaklanır. O ismin kökenini anlamak için, grafitin keşfine ve kullanımına kadar uzanan bir yolculuğa çıkmamız gerekiyor. Yüzyılda İngiltere'nin bölgesinde bugünkü Cumbria büyük bir grafit yatağı keşfedildi. Bu malzeme koyu renkli, yumuşak ve kağıt üzerinde iz bırakan bir maddeydi. O dönemde insanlar bu maddeyi kurşuna P B, plumbum benzettiler çünkü grafit, kurşun gibi metalik bir parlaklığa sahipti. Kurşun, antik çağlardan beri yazı yazmak için kullanılıyordu. Örneğin, Romalılar kurşun çubuklarla tabletler üzerine yazıyordu. Kimyasal analiz teknolojisi henüz gelişmemişti. Bu yüzden grafitin kurşundan farklı bir madde olduğu anlaşılmamıştı. Bu nedenle grafit ilk bulunduğunda plumbago Latince kurşuna benzer anlamına gelir veya siyah kurşun olarak adlandırıldı. Bu isim halk arasında yaygınlaştı ve grafit içeren yazı araçlarına kurşun kalem denmeye başlandı. Yüzyılın sonlarında İsveçli kimyager Carl, grafitin karbon bazlı bir madde olduğunu ve kurşunla hiçbir ilgisi olmadığını kanıtladı. bin yedi yüz seksen dokuzda Alman jeolog Gottlob, bu maddeye Yunanca yazmak anlamına gelen graphein kelimesinden türetilen grafit adını verdi. Ancak halk arasında kurşun kalem ismi o kadar yerleşmişti ki, bilimsel doğrulamaya rağmen bu isim kullanılmaya devam etti. Türkçe'de kurşun kalem ismi, Batı dillerindeki benzer terimlerden etkilenmiştir. Örneğin, İngilizce, Latince penicillus, küçük kuyruk anlamından gelir. Ancak grafit için yani kurşun kelimesi kullanılmıştır. Fransızca, de plomb kurşun kalem, Almanca, Bleistift kurşun kalem, bilek kurşun anlamına gelir. Osmanlı Tevrekeçe de kalem zaten bilinen bir yazı aracıydı, örneğin kamış kalem. Grafitli kalemler yaygınlaştığında batıdaki adlandırmaya paralel olarak kurşun kalem terimi benimsendi. Kurşun kalemin tarihçesi, insanlığın yazı ve çizim araçlarındaki evrimini yansıtır. Bu basit aletin gelişimi, teknolojik yenilikler ve toplumsal ihtiyaçlarla şekillenmiştir. Antik çağlarda insanlar kurşun, gümüş veya kemik çubuklarla yazı yazıyordu. Romalılar, Kurşun çubukları balmumu tabletler üzerinde kullanırdı. Ancak bu yöntem kağıt üzerinde kalıcı iz bırakmazdı. Orta Çağ'da mürekkep ve kamış kalemler yaygınlaştı, ancak grafitin keşfiyle yeni bir dönem başladı. Deki grafit yatağı bin beş yüz altmışlarda keşfedildi ve bu malzeme hızla popüler oldu. İlk başta grafit çubuklar iplere sarılarak veya ahşap çubuklara tutturularak kullanılıyordu. Bu ilkel kalemler pahalıydı çünkü grafiti yüksek kalitede ve sınırlıydı. Grafit o kadar değerliydi ki madenler silah kaçakçılığına karşı korunuyordu. bin yedi yüz doksan beşte Fransız kimyager Conté, grafit tozunu kil ile karıştırarak modern kalem çekirdeğini icat etti. Bu yöntem grafit kullanımını azalttı, böylece maliyeti düşürdü. Kalemlerin sertlik derecesini kontrol etmeyi mümkün kıldı. Kalem üretimini standartlaştırdı. Conté'nin buluşu Napolyon döneminde Fransız ordusu için geliştirilmişti çünkü İngiltere grafit ihracatını kısıtlamıştı. Bu buluş, kurşun kalemin kitlesel üretiminin yolunu açtı. Yüzyılda kurşun kalem üretimi sanayileşti. Amerikan firması ve Alman firması Staedtler gibi markalar, kalemleri daha ucuz ve erişilebilir hale getirdi. bin sekiz yüz elli sekizde adlı bir Amerikalı, kalemin ucuna silgi ekleyerek modern kalemin ikonik tasarımını tamamladı. Kurşun kalem, basit görünse de bilimsel ve teknik açıdan karmaşık bir üründür. Grafitin kimyasal yapısı, kalemin işlevselliğini belirler. Grafit, karbon atomlarının altıgen bir kafes yapısında dizildiği bir malzemedir. Bu yapı, yumuşaklık, katmanlar arasında zayıf bağlar vardır. Bu yüzden grafit kolayca soyulur ve kağıt üzerinde iz bırakır. İletkenlik, grafit elektriği iletir. Bu yüzden bazı endüstriyel uygulamalarda kullanılır. Sürtünme, grafit kağıt yüzeyine tutunarak mikroskobik parçacıklar bırakır. Bu da yazıyı görünür kılar. Kalemlerin sertlik derecesi, grafit ve kil oranına bağlıdır. Uluslararası standartlarda kalemler sert ve yumuşak ölçeğiyle sınıflandırılır. Daha fazla kil, daha sert kalem. Teknik çizim için uygundur. Daha fazla grafit, daha yumuşak kalem. Sanatsal çizimler için idealdir. H B, orta sertlik, genel kullanım için. Modern kurşun kalem üretimi, hassas bir mühendislik gerektirir. Grafit ve kil karışımı hazırlanır ve çekirdek haline getirilir. Çekirdek, ahşap genellikle sedir ağacı veya geri dönüştürülmüş malzeme ile kaplanır. Kalem kesilir, boyanır ve silgi eklenir, isteğe bağlı. Sertlik derecesi ve marka bilgileri kaleme basılır. Kurşun kalem, sadece bir yazı aracı değil, aynı zamanda kültürel ve toplumsal bir semboldür. Kurşun kalem, okuryazarlığın yaygınlaşmasında büyük rol oynadı. Ucuz ve taşınabilir olması, on dokuzuncu Yüzyılda okullarda yaygınlaşmasını sağladı. Bugün bile sınavlarda kurşun kalem kullanımı örneğin optik formlar için standarttır. Kurşun kalem, ressamlar ve yazarlar için vazgeçilmez bir araçtır. Da Vinci'den modern karikatüristlere kadar kurşun kalem yaratıcılığın sembolü olmuştur. Edebiyatta ise yazarların taslaklarını kurşun kalemle yazması romantik bir imge olarak kalmıştır. Kurşun kalem popüler kültürde de yer bulmuştur. Örneğin filmi kurşun kalemin bir silah olarak kullanılması, kalemin sıradanlığını ironik bir şekilde yüceltir. Sihir dünyasında muggle'ların kullandığı kurşun kalem sıradanlığın sembolüdür. Konuyla ilgili uzmanlarla yapılan görüşmeler, kurşun kalemin adlandırılmasının ve tarihinin farklı yönlerini aydınlatıyor. Grafitin kurşunla karıştırılması, o dönemin bilimsel sınırlamalarının bir sonucuydu. Grafitin karbon bazlı olduğunu anlamak için mikroskobik analiz gerekiyordu ki bu ancak on sekizinci yüzyılda mümkün oldu. Bugün bile halk arasında kurşun kalem ismi, dilin alışkanlıklarının ne kadar kalıcı olduğunu gösteriyor. Grafiti, on altıncı yüzyılda İngiltere'nin en değerli kaynaklarından biriydi. Kalem üretiminin yanı sıra top mermisi kalıplarında da kullanılıyordu. Bu, kurşun kalemin sadece bir yazı aracı değil, aynı zamanda bir endüstriyel malzeme olduğunu gösteriyor. Kurşun kalem, sanat eğitiminde hala temel bir araç. Öğrencilerime bir iki bit kalemin tonlama yeteneğini öğretiyorum. Bu basit araç, karmaşık sanat eserlerinin temelini oluşturuyor. Uzayda kurşun kalem, Soğuk Savaş döneminde NASA'nın milyonlarca dolar harcayarak uzayda yazabilen bir kalem geliştirdiği söylenir. Ancak bu bir efsanedir. Hem hem de Sovyetler sıradan kurşun kalem kullanıyordu. Daha sonra tükenmez kalemler geliştirildi. Dünyanın en pahalı kalemi, Castellin adlı kalemi, platin kaplama ve elmas süslemelerle on iki bin doların üzerinde bir fiyata satılıyor. Grafitin başka kullanımları, grafit sadece kalemlerde değil, lityum iyon pillerde, nükleer reaktörlerde ve yağlayıcı maddelerde de kullanılır. Kalem tüketimi, ortalama bir kurşun kalem yaklaşık otuz beş bin kelime yazabilir veya kırk beş kilometre uzunluğunda bir çizgi çizebilir.